Uzun zamandır beklenen SeaPad videosuyla karşınızdayım. Bu videoda sizlere SeaPad'in nasıl kullanıldığından bahsedeceğim ve bir IDO'ya aslına bakarsanız canlı canlı katılıyor olacağız. O yüzden hiç lafı uzatmadan videoya geçelim. Şimdi dostlar, bu platformu kullanmak için aslına bakarsanız iki tane kripto cüzdana ihtiyacımız var ve bunlardan bir tanesini sadece bir defa kullanacağız. Bu cüzdanın adı da SuiWallet. Bunun nasıl kullanıldığını videonun ilerleyen dakikalarında göstereceğim. Ama esas aslında platformda kullanacağımız ve projelere katılım sağlayacağımız cüzdanın adı ise MetaMask. Dolayısıyla MetaMask ile alakalı bilginizin yeterli olmadığını düşünüyorsanız hemen sağ üst tarafta bir kart çıktı. O karttaki videoyu izledikten sonra buna dönüş yaparsanız sizler için daha faydalı olacaktır. Şimdi Sui Wallet'ı kullanmamız gerekiyor demiştim. Bunun sebebinden size hızlıca bahsedeyim. Bakın buradaki tier sisteminde stake mekanizması aslına bakarsanız spt token'la yapılıyor ve spt token şu anda sadece Sui ağı üzerinde mevcut. Dolayısıyla bizim bir Sui Wallet'a ihtiyacımız var ki tokenları cüzdanımıza gönderelim, ardından da buraya stake edelim. Dolayısıyla hemen nasıl bir Sui Wallet edinebileceğinizden size bahsedeyim. Videonun açıklamalar kısmına bu sayfanın linkini bırakacağım ve bu sayfaya giriş yaptıktan sonra tarayıcınıza aslında Sui Wallet'ı çok hızlı bir şekilde kurabilirsiniz. Biz de hemen kuralım. Burada tercihen More Option'ı seçin ve yeni bir cüzdan oluşturmak istediğimizi burada seçiyoruz. Bir şifre belirliyoruz. Şifre oluştururken büyük küçük harf ve sembol zorunluluğu var. Dolayısıyla buna dikkat ederek şifrenizi oluşturursunuz. Ardından burayı okudum dedikten sonra cüzdan oluşturuyorsunuz ve size aslına bakarsanız 12 gizli kelimenizi veriyor. Ben burayı blurluyorum ama buradaki ifadeleri kopyalıyorum. Ardından devam ediyorum ve gördüğünüz gibi cüzdanım oluştu. Cüzdanımı oluşturduktan sonra hemen buradan bunu pinleyebiliyorum arkadaşlar. Şimdilik backup'ını yapmayacağım ama sizin bu 12 kelimeyi mutlaka bir yere kaydediyor olmanız gerekiyor. Şu anda Sui Wallet'ımızı oluşturduk. Sui Wallet'la beraber işimiz bitti. Ve şimdi tekrar platforma döndüğümüzde hemen buradan Connect Wallet dedikten sonra Binance Smart Chain ağını seçiyoruz ve ardından MetaMask cüzdanımızı seçip MetaMask'ımızı bağlıyoruz. Ve gördüğünüz gibi MetaMask'ımızı bağladık. Şimdi imza istiyor. İmzayı veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi giriş yaptık. Şimdi gördüğünüz gibi MetaMask'ımızı bağladık ama bu yeterli değil. Burada Sui üzerinden stake yapacağımız için Sui Wallet'ı da bağlamamız gerekiyor. Dolayısıyla burada My Profile sekmesinde gördüğünüz gibi Connect Wallet butonları var ve burada hem Sei hem Sui hem Solana gibi farklı chain'deki cüzdanlarınızı da bağlayabiliyorsunuz. Ben şu anda Sui Wallet'ı bağlayacağım ve dolayısıyla buradaki Connect Wallet butonuna bastıktan sonra Sui Wallet'ı seçiyorum ve gördüğünüz gibi Sui Wallet'ım otomatikman açılıyor ve bağla dedikten sonra şu anda entegrasyonu da sağlıyorum ve birazdan burada da bağlandığını göreceksiniz. Dolayısıyla bu aşamadan sonra cüzdanımı spt token göndermeye ve stake etmeye hazırım. Ardından tier sahibi olacağım ve projelere katılım sağlayabileceğim. Tabii bunu nasıl yapacağınızdan da size hızlıca bahsedeyim. Tekrar tier sistemleri sayfasına giriş yapıyorum ve gördüğünüz gibi burada Buy spt butonu var ve bunu tıkladığımda aslında beni MXC'ye yönlendiriyor. Çünkü bu token şu anda sadece MXC'de listeli. Dolayısıyla buradaki butona bastığımda MXC hesabıma giriş yapmam gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra gördüğünüz gibi bu sayfa otomatikman açılıyor. Burada spt token alarak Sui Wallet'ınıza göndermeniz gerekiyor. Dolayısıyla benim elimde cüzi de olsa bir miktar para var. Hemen onu burada gördüğünüz gibi spt token almak için kullanıyorum.
Ve alım işlemini tamamladım. Artık wallet kısmına geldiğimde gördüğünüz gibi SPT tokenları görebiliyorum ve bunu buradan çekmem gerekiyor Sui Wallet'ıma. Dolayısıyla ne yapıyorum? Sui Wallet'ımı açıyorum ve buradan adresini kopyalıyorum. Ardından çekim butonuna basıyorum. Çekim butonuna bastıktan sonra kopyaladığım adresi buraya yapıştırıyorum. Ardından zaten tek seçenek olan Sui'yi seçiyorum ama ileride Binance Smart Chain seçeneği de olabilir. O zaman Sui Wallet'a da ihtiyacımız kalmayacak demektir. Şu anda Sui Wallet üzerinden işlem yapıyoruz ama ileride bu değişecek. Bunu baştan söyleyeyim. Yani ileride Sui Wallet kullanmanıza gerek kalmayabilir. Yeri gelmişken bunu da söyleyeyim. Ardından çekme işlemini yapıyorum. Şimdi gördüğünüz gibi çekim işlemini gerçekleştirdim. Bu aşamadan sonra tokenların cüzdanıma gelmesini bekleyeceğim ki bu çok fazla vakit almayacaktır. Ve gördüğünüz gibi cüzdanıma 2 adet Sui gönderdim. İşlem masrafları için çünkü gerekli olacak. Ve ardından şurada aslında SPT tokenlarım geldiğinde görüyorum. Bu saatten sonra stake yapmaya hazırım. Dolayısıyla stake sayfasına geri dönüş yapıyorum. Şimdi tekrar platforma dönüş yaptığınızda SPT tokenlarınız burada gözükecek. Eğer gözükmüyorsa burada muhtemelen Connect Wallet butonu vardır. Ona bastıktan sonra Sui Wallet'ınızı bağlamanız gerekiyor. Sayfayı tekrar yenilediğinizde tokenlarınız gözükecektir. Gördüğünüz gibi 1'den 9'a kadar tier sistemi var ve minimum 500 SPT token'la tier sahibi oluyorsunuz. Maksimumda 50.000 token istiyor. Ama 50.000 token kitlemek zorunda değilsiniz. Yani dolayısıyla bu platformda aslında tier 5'ten sonrasının makul olduğunu söyleyebilirim. Gerçekten iyi bir allocation almak istiyorsanız ama ben bu platformda mevcutta tier 9 olduğum için şunu söyleyebilirim. Bir önceki proje olan Private AI'dan Booster ile beraber 4104 dolarlık allocation almayı başardım. Bu şu anlama geliyor. Ben bir projede aslında buradaki maliyetimi çıkarabilirim anlamına geliyor. Yani iyi bir proje yakalarsınız bu platformda. Eğer tier 9'lukta bir masraf yaptıysanız aslında tek projede masrafınızı çıkarmanız da mümkün. Platformun geçmişte iyi projelerde var ve refund seçeneği olduğu için çoğu projede, ki ben bir tane sadece hepsinde gördüm. Riskiniz de yok gibi bir şey. Dolayısıyla maliyetinizi eninde sonunda çıkarırsınız bu platformda. Stake işlemi de son derece kolay. Sizinle beraber hemen burada 40 adet token'ı stake edelim, yani sembolik olarak. Hemen 40 yazdım. Ardından stake butonuna bastım. Gördüğünüz gibi Sui Wallet'ım açılıyor. Önce approve diyorum, yani bir harcama izni veriyorum. Ardından stake işlemi gerçekleşecek. Otomatikman stake işlemi de gerçekleştirdi. Şu anda gördüğünüz gibi 40 adet token stake ettim ve aslına bakarsanız %20'ye yakında bir faiz veriyor burası. Dolayısıyla stakelerinizden ciddi bir gelir elde etme durumunuz da var. Dediğim gibi bunu istediğiniz zaman da geri alabiliyorsunuz. Buradan sadece tokenlarınızı da claim edebiliyorsunuz. Ben şimdi kendi hesabıma geri dönüş yapacağım. Tabii şimdi ben ana hesabıma dönüş yapmadan önce şu maliyetlerden size bir bahsetmek istiyorum. Bugün itibariyle Tier 1 olmaya karar verirseniz cebinizden çıkması gereken para 107 dolar. Olur da Tier 5 olmak isterseniz bu defa 1716 dolarlık bir ödeme yapmanız gerekiyor ki bu hatırı sayılır bir allocation verecek bir rakam. Ya da benim bütçem var, ben Tier 9 olmak istiyorum, ben de işte 4000 dolarlık 3000 dolarlık yatırımlar yapmak istiyorum diyorsanız da o zaman aslına bakarsanız 10.728 dolara kadar bir maliyetle karşılaşabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi bunu çıkarmanız çok makul. Birazcık size bundan bahsedeyim. Şu anda gördüğünüz gibi kendi hesabıma giriş yaptım ve en son katıldığım proje aslında bakarsanız Private AI projesi ve bu projeden açıkçası mutluyum da. Dolayısıyla alabildiğim kadar almaya çalıştım ve platformda Tier 9 sahibi olduğum için, ki burada belirtiliyor zaten, Gördüğünüz gibi bana garantili turda 1368 dolarlık allocation ayrılmış. Bunu satın aldım. Ardından yine tier sahipleri için aslında boost turu var. Yani FCFS'den önce yine kendi stakerlarına öncelik sunduğu bir round var. Bunun adı da Booster. Ve gördüğünüz gibi burada da 2736 dolara kadar bir alım yapabildim ve toplamda aslına bakarsanız 4100 dolar civarında bir alım yaptım. Bu alımlarımı nereden claim ediyorum veya da nereden refund ediyorum sorusuna gelecek olursak, bakın burada profil fotoğrafınızı tıkladığınızda My Investment diye bir bölüm var. Yani yatırımlarım diye bir bölüm var ve buraya tıkladığınızda aslına bakarsanız katıldığınız projeleri görebiliyorsunuz. Ben dediğim gibi beğenmesem de birçok projeye katılıyorum. Çünkü iade seçeneği var ve dolayısıyla kaybetme riskim yok. Şu Unibit projesini aslına bakarsanız hiç beğenmedim. Ama doğal olarak katılım sağlamıştım ve refund butonuna bastım. Beklediğim gibi kötü bir performans sergiledi ve haliyle hiçbir kaybım olmadan buradaki yatırımımı geri aldım. Orada da 1330 dolarlık yatırım yapmışım. Bu 1330 dolarlık yatırımımı geri aldım. Yani bir kaybım yok. Ardından yine şu anda dün katılım yaptığım projeyi de burada görebiliyorsunuz. Listeleme günü buraya gelip beğenmezsem refund butonuna basarak refund edebilirim. Eğer performansını beğenirsem, projeden de eminsem bu sefer de claim butonuna basarak tokenları cüzdanıma çekebiliyorum. Aslında kullanım son derece basit. Diğer launchpad'lerden çok bir fark yok. Bu Sui Wallet belki aklınızı karıştırabilir ama onun dışında gerçekten son derece basit. Daha önceden katıldığım projeleri de burada görüyorsunuz. Metaverse Unity'ye katıldım. Xverse'e katıldım ama henüz bu listelenmedi. Eventpay'e katıldım. O da listelendi. Payderpay'de onu claim ediyorum. Burada da detaylarını görebiliyorsunuz. Tabii ki burada bitirmeyeceğim. Bir IDO'ya nasıl katıldığımızı size adım adım göstereceğim demiştim. Diyelim ki bu proje Private AI şu anda yaklaşmakta olan bir proje olsun. Şu anda gördüğünüz gibi yaklaşan bir proje yok. Dün artık bunun IDO'su gerçekleşti. Dolayısıyla bunun yaklaşmakta olan bir proje olduğunu düşünecek olursak üzerine tıklamanız gerekiyor. Ardından da projeye register yapmanız gerekiyor ki listeleme günü gelin buradan allocation alabilin. Eğer buradaki register butonuna basmazsanız bu tier ve whitelist bölümüne katılamazsınız. Dolayısıyla son derece önemlidir. Ben şimdi bir önceki katılımın videosu üzerinden süreci anlatmaya devam edeceğim. Şimdi gördüğünüz gibi ben projeye daha önceden giriş yapıp register yaptım. Dolayısıyla şu anda 16 saniye sonra aslında ben bu projeden allocation alacağım ve bana 1368 dolarlık allocation ayrıldığını görüyorum. Daha booster turu belli değil çünkü buradan kalan miktarla booster turu hesaplanıyor. Dolayısıyla şu anda geri sayım bitti ve buy butonuna basıyorum. Bakın cüzdanımda 1457 dolarlık bakiye var ve bunun 1368'ine öncelikle bir harcama izni veriyorum. Bu bir harcama iznidir. Ardından satın alma işlemi için MetaMask'ıma bir kez daha onay vereceğim. Ve gördüğünüz gibi tekrar MetaMask'ım açıldı ve şu anda satın alma işlemi için onay veriyorum. Ve gördüğünüz gibi satın alma işlemi de tamamlandı. Bu aşamadan sonra aslında 24 saat sonra booster turu aktif olacak ve burada satılmayan tokenlar burada tekrar satışa çıkacak tier sahipleri için. Yine burada token kalırsa FCFS turuyla herkese açık bir ön satış gerçekleşecek ama buraya çok fazla bir token kalmadığını söylemekte fayda var. Şimdi dostlar, gördüğünüz gibi toplam tokenların %71'i satılmış ve ardından geri kalan tokenlar boosterlara tanımlanmış ve burada 2736 dolarlık bir allocation daha var. Bunu alırken hızlı davranmak gerekiyor. Burası aynı FCFS gibi hızla bitebiliyor. Çünkü 2736 dolarlık allocation az değil. Dolayısıyla hemen bu şu anda ben hızlı bir şekilde Tekrar aynı işlemleri yapıyor olacağım. Öncelikle cüzdanıma bir harcama izni verdim. Ardından çok seri bir şekilde satın alma işlemini de gerçekleştiriyorum. Ve gördüğünüz gibi satın alma işlemini gerçekleştirdim. Şimdi ben bu satın alma işlemini gerçekleştirdikten tam 30 saniye sonra burası doldu ve FCFS'ye token kalmadı. Bunu aslında biraz önce gösterdiğim ekranda siz de görebiliyor olmanız lazım. Sadece bu ikisi gözüküyordu. FCFS turu yoktu ve dolayısıyla 4100 dolarlık bir allocation aldım. Bu proje olur da 10x 20x bir performans gösterirse ben buradaki tier 9 maliyetimi zaten çıkartmış olurum. Şimdi dostlar, SeaPad'i önerir misin diye sorarsanız aslına bakarsanız öneririm. Çünkü burada şu anda çok büyük bir fırsat var. Çok yüksek allocation'lar veriyor ve buradaki aslında potansiyel de çok büyük. Çünkü bu platformun kullanıcı sayısı az olduğu için kişi başına düşen allocation miktarı son derece büyük oluyor. Eğer burada böyle çok iyi böyle private AI gibi projeler yakalarsanız maliyetinizi çıkartırsınız ve ardından katılacağınız projelerde yanınıza kar kalır. Neredeyse her projesinde refund var. Dolayısıyla riskiniz de yok. Beni biraz önce gördüğünüz, ben de dandik dundik projelere de katılıyorum. Neden? Sürpriz olabilir. Hiç ummadığım proje çok iyi performans gösterebilir. Neden kaçırayım? Sonuçta refund garantisi var mantığıyla yaklaşıyorum. Dolayısıyla siz de böyle yaklaşabilirsiniz. Çok iyi fırsatlar olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bir Chain GPT değil ama yine de iyi bir launchpad olduğunu söyleyebilirim. Ben SeaPad'i destekliyorum. Desteklemeye de devam edeceğim. Bunu da buradan sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi bu video hoşunuza gittiyse ve bu tarz rehber içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni de biliyorsunuz. Yani bu kanala abone değilseniz abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Arkadaşlarınızı bu videodan haberdar ediyorsunuz. Olur da aklınıza SeaPad ile alakalı bir soru takılırsa da yorumlar kısmından bana iletiyorsunuz ki sizler için onu cevaplayayım. Biliyorsunuz mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.